Goblinler tekrar merhaba. Destemi şu gıcık desteği yaptım. Kupamız da böyle. dört bin kupaya doğru ilerliyoruz. İksir bedeli çok düşük. Bakalım. Zorlanıyoruz ama sürekli bir şeyler atıyoruz en azından. X yayı gerçekten oyunun en gıcık kartlarından birisi. Okçular bayağı zarar verdi yani. Bu desteğe küçük bir ilave yapmam lazım galiba. Hı, çok uzağa mı koydu? Neyse. X yayına dikkat edersek maçı alabiliriz. X yayına da böyle bir çözüm buldum. Çok iyi. İksirimizi biriktirelim. Bakalım. Domuzla saldıralım. Domuz binicisi daha doğrusu. Evet. Bir tane daha. Bir tane daha. O çok güzel. Of, aferin sana. Bak onuncu seviye arkadaşlar. Kulesi onuncu seviye, benim sekizinci seviye. Şu an biz daha fazla hasar verdik. Zaten onun kule canı bizden fazla. Şimdi şuraya koyacak X yayını. Arkadaş. Oyalayalım şunu. Tamam. Çok güzel. İlk başta durduramadık ama şu an e, gerekli işlemi yaptık. Bekleyelim. Tesla'yı Tesla'yı koyacak arkadaş. Alev topumuzu hazır bekletelim. Tamam. Çok güzel. Yapma, attırma. Çok kötü oldu ya. Ya bedavadan verdik ya.
Nereye koydun lan onu? Manyağa bak. Evet, rakibin yaptığı hatayla kazandık. Güzel oldu. Çok güzel yere koydu. Manyak ya. Neyse, güzel oldu, yendik. Görüşürüz goblinler.